Kızların götünü biz erkekler kaldırıyoruz. Kusura bakmayın kızlar. Nur fake bir hesap açtı. İrem adında Nur'un fotoğraflarıyla. Hesabı oluşturduk. Nasıl biliyor musun? Her karakterden. Nasılsın bebeğim? Merhaba. Nasılsın? <laughs> Selam. Hey, ho, mo. Nasıl yağıyor biliyor musun? Abi bu kız der ki. Ya sen siktir git. Sen mi? Hmm, beğenmedim. Bam. Hop. Aa, bir kere o çok özel bir soru ya. Niye böyle bir şey sordun ki? Bam. Niye? Çünkü yağıyor oğlum zaten. Dışarıda böyle dönüyor oğlum. Böyle erkek amına koyayım elini parçalıyor böyle o kızla konuşacağım bir göz göze gelince <laughs> falan oluyor. Kız gayet bundan haberdar. Bakıyor ona. <laughs> Fatma gördün mü salağa ya. Bunlar oldukça işte ne oluyor abicim? Kızlar tavan, ego tavan. Ondan sonra erkekler yok. Ben Instagram'da az fotoğrafı olan kızlara bakıyorum genelde. Kendini çok çekmeyenlere bakıyorum. Bak çok ciddi söylüyorum. Paylaştığı şeylere bakıyorum. Bir yapımı paylaşmış, bir ne bileyim. Hayat, bir kızın hayatını incelerken bunlara bakıyorum ben. Ailesine bakıyorum. İşte o yarattığı Instagram hesabında sanat mı paylaşıyor, onun paylaşıyor, hayvanları mı paylaşıyor. Ne yap? Bunlara bakın abi. Siz gidiyorsunuz iki yüz elli tane kendi fotoğrafını çekmiş kızlara tav oluyorsunuz. O zaten o kızda problem çok oğlum. Zaten ego çok onda, her şey çok onda. Sonra reddedildim, reddedildim. Ya biraz farklı kanallara bakın. Güzelliğe çok bakmayın bir ya. Bu sizi mutlu edecek güzellik değil oğlum. Üç gün beş gün mutlu eder. İki hava atarsın. Ergen kafasıyla düşünüyorum. İki o güzel kızmış derler. Bir ay sonra kimsenin umurunda değil oğlum. Birinin yakışıklı olması, güzel olması. Artık iş huysuya kalıyor, karaktere kalıyor. Bunlara dikkat ederseniz daha düzgün bir ilişki yaşarsınız abi. Bir kadın size istemiyorum diyorsa eyvallah demesini bilin. Bu kadar basit bir sistem bu. Bir kadın istemiyorsa istesin diye diretmeyin. Sen seviyorsundur, sevgini belli ediyorsundur, söylüyorsundur. Ee, sevginiz için çaba da sarf edin ama bunu rahatsız etmeden, darlamadan, karşı tarafa zarar vermeden yapın. Çünkü zarar vererek onun seni sevmesini sağlayamazsın. Mümkün değil, bu olmaz. Sadece senden nefret eder. Seni daha başarılı görenlere yürüyeceksin. Biri seni yakışıklı, güzel, dürüst görmüyorsa, misal veriyorum, seni daha güzel, daha yakışıklı, daha akıllı gören bir kıza gideceksin veya bir erkeğe gideceksin. Çünkü bir göz vardır, neye baktığı belli değil. Bir göz vardır, seni olduğundan daha fazla, daha iyi gören. O yüzden arkadaşlar takılmayın böyle şeyler. Seni istemiyorum, sana karşı bir şey hissetmiyorum dediği zaman hissettirmek için evet bir çaba gösterebilirsiniz. Ama bu çok ince bir çizgidir. Ve bana sorarsanız, bilmiyorum hoşlanırlar hoşlanmazlar. Uza kardeşim. İlgiyi yeteri kadar göstermişsin. İlgiyi bir kes, bak ne oluyor. Bir gün birinden ilk darbe yediği zaman sana gelecek. O zaman da sen ona karşı çıkar yollarsın.
Bırak uğraşma ya. Next. Next kardeşim. Hep söylüyorum size, hayatınıza bir gram bile mutsuzluk verecek insanları tutmayın. Ver yolu geç. Hep söylüyorum ya. Oğlum matematik belli kardeşim. Çok basit ya. Şurana film oturtturuyor bir insan. Canını mı sıkıyor? Ya üzüyor mu? Ya dert mi çıkartıyor? Amına koyayım, zaten dert içinde boğuluyoruz. Azaltın, yüklerinizden kurtulun. Erkekte hep şu algı var. Ulan başka kimi bulacağım? Aman bunu kaybetmeyeyim. Aman bundan güzelini mi bulurum? Hep bir salak salak düşünceler duyuyorum. İşte bunu yaptığınız müddetçe de o aklı başında olmayan kadınlar, işte onlar sizi sömürmeye devam ediyor. Anladın mı? Kalkıp başka erkekle bile konuşurken sana sana ne ya Allah Allah arkadaşım benim bu diyor, atar yapabiliyor, misal veriyorum. Sen orada konu düşünürken amına koyayım böyle, lan ben YouTube içeriğinde o kadar düşünmüyorum ya. Konu bulamıyorum şu an, ne konuşacağım seninle ya? Hadi ortaya bir konu at konuşalım de. Yani piç olun oğlum biraz. Piçlikten kastım şey böyle. İbnelik yapmayın ama. Takılın ya, muhabbet edin, eğlenin oğlum. Oyun olarak görün onu. Kız da sizi o konuyu oyun olarak görsün. Muhabbet edin, zaten olacaksa olur. Ama kasmayın kendinizi. Sen olmazsan o kaybeder diyeceksin her zaman. Sen iyi bir insan mısın özünde? Güçlü bir çocuk musun? Güzel mi yetiştirildin? Ee, kültürlü müsün? Bilmem, o az önce saydığım şeyler tamam abi bitmiştir. Dışarıda bir sürü yavşak çocuk dolu. Yakışıklı olup ertesi gün sevdiğini aldatan, yalan söyleyen, onun bunun arkasından konuşan yavşak yavşak bir sürü adam var. Sanıyor musun ki o kız onunla mutlu? Sen düzgün bir insansan yakışıklı adamsındır kardeşim. Böyle düşün, böyle adımı. Bir şey demeden engel attı. Özgüvenimde sıkıntı, kırılma oldu. Kursta odaklanamıyorum, gitmek dahi istemiyorum, ne yapayım? Ya takmayın oğlum, siktir edin ya. Kızla ne bir yaşamışlığım var, ne elini tutmuşluğum var, ne sarılmışlığım var, ne sırlaşmışlığım var. Oğlum aşkına mesai harcayacaksan senin elinden tutan kadını harcayacaksın. Dışarıdan gördüğüne değil. Limon yolla lan. Limon yolla oğlum. Beyni yansın kızın. Çünkü alışmış o kız. Sürekli aynı şeyleri görmeye. Merhaba, merhaba, merhaba. Çok tatlısın, çok güzelsin, tanışalım. Yolla limonu, bak nasıl konuşuyor seninle. Şimdi akşam herkes limon yollayacak amına koyayım bir yere. <laughs> Yok yok, muz olmaz. Muz çok farklı yere çekilir. Limon yolla ya. Ne bu desin, ne bileyim söyle. Tatlı mısın, ekşi misin? Sen... Lan benim sırf yakışıklı olduğu için arkadaşlık kurmaya çalışan tanıdıklarım oldu ya. Böyle bir şey var mı oğlum, ya da güzel olduğu için? Genelde insanlar şeye alışmış. Mesela çocuk abi belirli bir yaşına kadar büyüyor büyüyor. Kendine bakmıyor. Çok böyle yakışıklılıkla ilgili övgüler almamış. Belirli bir yaşa geliyor. Suratı oturuyor, götü başı oturuyor. Bir kıyafet diziyor, bir saç baş yapıyor. Böyle bir esmer sakal makal çıkıyor, bırakıyor. Yakışıklı bir hale bürünüyor herif.
Sonra buna başlıyorlar ya böyle oğlum ne kadar yakışıklısın, ne kadar yakışıklısın, yakışıklı çocuksun falan. Adam abi götü başı dağıtıyor. Onlar sıkıntılı. Onlar da ego yap- ego diyebilirsiniz onlara ama böyle çocukluktan beri bir şekilde bu yorumla alışık insanlar da olmuyor. Benim de var mesela birkaç arkadaşım. Model, manken gibi çocuklar abi. Herifi bildim bileli yakışıklı abi. Bildim bileli yakışıklı. Hiç umurunda değil. Yakışıklısın diyorsun, eyvallah kardeşim. Ya. Umurunda değil adam. Aynaya baktığı zaman görüyor zaten. Dünyanın her yerine baktığın zaman erkek kadın için bir şeyler yapıyor. Eyvallah da yapsın. Güzel bir şey. Çünkü erkek kadın daha hassas, daha narin falan ya. Bunda bir sıkıntı yok sömürülmediği müddetçe. Fakat bizim ülkeye dönüp baktığım zaman abi bunu çok sömürüyorlar ya. Köle yapıyorlar resmen erkekleri baktığımda. Ve de erkekler de bunu eyvallah yazıyor. Eyvallah çekiyor. Sömürttürüyor kendini yani. Ve erkekte hep şu algı var. Ulan başka kimi bulacağım? Aman bunu kaybetmeyeyim. İşte bunu yaptığınız müddetçe de o aklı başında olmayan kadınlar, bütün kadınlar için bunu söylemiyorum bu arada, sakın yanlış anlaşılmasın. Ama çok azınlık. Ben de görüyorum, ben de yaşıyorum. İşte onlar sizi sömürmeye devam ediyor. Kalkıp başka erkekle bile konuşurken sana sana ne ya Allah Allah arkadaşım benim bu diyor, atar yapabiliyor. Misal veriyor. Yeter lan bu erkek.